Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hes İlaç Afyonspor ve İskenderunspor A.Ş maçı, rekabetin yoğun yaşanacağı bir karşılaşma olabilir. Afyonspor'un genel olarak saha içindeki disiplini ve defansif oyunu, İskenderunspor'un hızlı ataklarını ve dirençli oyunun önemli bir ölçütü olacaktır. Öte yandan, İskenderunspor'un kendi oyun ritmini sahaya yansıtma becerisi de maçın gidişatını belirleyebilir. Ancak, Afyonspor'un daha önceki maçlardaki istikrarlı performansını dikkate alarak, bu karşılaşmanın onlar için olumlu sonuçlanabileceğini düşünüyorum. Yine bu maçta gol atan ve yiyen takımların oranlarını da göz önünde bulundurursak, karşılıklı gol atmaları muhtemel görünüyor, tahmin 2.5 üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.